Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte Farming'in son bölümünü çekiyoruz. <laughs> Evet, son bölümü dedim, final dedim. Belki daha sonra ileride gene girip videosuna devam edebilirim. Evet, iki tane aldık. Tarlamız büyüdü. Şunu da başlatalım. Hatta bunu biz yapalım en iyisi. Ya da sen yap da. Şimdi gelin bütün araçlarımızı satalım. Biraz sattım ben. Ondan sonra çıkan paramıza bakalım. Hepsini satacağım, hepsini. Şunları da sat. Okey. Bir kalsın. O da kalsın. Bir kalsın. Sat. Bunu satmışız, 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 sat. Bunu da sat. Bunlar da satılmış. Bunu da sattıydık. Kakaladıydık vallahi. Niye sessiz konuşuyorsun? Neyse. Şu mavi aracı alıp da bütün her yeri gezmem lazım. Evet, haritanın en büyük tarlasını da aldık böyle. O. Ne çarptım be. Evet, şimdi tarlalarımızı gezelim be. <laughs> Evet. Police Patrol Simulator'a devam edeceğiz. Yanlışlıkla aldığımız tarlamız. Gidiyor. İşte gidiyor. Zaten kaç tane? Aa bak orada kekin çürü doğru, az bir şey bıraktıydık, o çürümüş çürümüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tarlamız varmış. Biz al birini ektik. Ya. <laughs> Hadi görüşürüz inekçikler. Hadi görüşürüz yani. Hadi görüşürüz silah. Yol görüşürüz. Ben herkesle görüşürüz. Görüşürüz. Evet, dediğim gibi ileride belki bir tane daha şey yapabilirim. FS'nin ileriki bölümlerini şey yapabilirim. Aa, bunda var mı? En sonunda ne kadar paramız olmuş ona bakayım. Bütün her şeyi satacağım. Son paraya bakacağım. Neresi bunun yeri? Tamam, bizim şeyin ora. Mikail'in ora. Hadi bakalım. Son kez görev yaparım. Öbür süte de bakarım. Eğer varsa onu da satarım. Yoksa son kez görev yaparım. Ondan sonra son tarlayı biçen şeyi şu ikisini de şey yaparım. Buğdayı boşaltırım tırın kasasına. Ondan sonra götürürüm. En sonunda da tüm paralarıma bakarım. Bu arada Ramazan'a girdik. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Oruç tutmak beni yoruyor. Evet, herkes yoruyor. Önce şöyle bir ekran görüntüsü alayım da en iyisi. FİNAL. FİNAL yapıyoruz adlı. Kapak fotoğrafına koyarım ben bu resmi. Zaten gördüğünüzde videoyu izlediğinizde anlarsınız. Garip kapak fotoğrafı. Acaba ne oluyor diye. Iy, çarptık. Şunu kapat. Çek aşağı. Gel. Dur lan, her yere çarp, her yere. Tezek var mı tezek? Fışkı tezek var var dolu. Yok. İlk sıfır.
0 0. Evet. Heh, görev yapalım. La burası bizim ev. Lan benden habersiz bir şey mi? Birisi mi var la? Bunlar bana ait değil la bu. Bakayım siloda falan. Bakayım dedi. Bakayım siloda falan bir şey var mı? Tezeye boş ver. Tezekle alakamız yok. Hiç tezek haricinde hepsi sıfır. Nereye? En yakın yere götürüyor. İyi bakalım şunu götürelim. Ey, ey, hadi bakalım. Kuçkeye kuçkeye nasıl? Tövbe. Telif yemeyek bari. Bakalım 1.137.761 dolarımız oldu. Ne kadar Türk lirası, Türk lirasıyla ne kadar ki? Dolar da artışta. Bilmem. Bayağı fazladır. Tamam şimdi girelim. Sat. Sat. Şimdi kapak fotoğrafı olarak onu kullanırız. Final farming videosu ve garip. Harbiden de kapak fotoğrafı olarak ne kullanırım? Kalk sen. Önce şöyle bir gidelim. Şöyle kapak fotoğrafı alalım. Işıklarımız da yanarken. Tamam aldık. Evet. Önce şu tırı yanaştıralım. Gel gel. Wow.
<laughs> Vay. ETS'de bundan sonra tır yanaştırırken tabi ETS videosu çekersem bilmiyorum, çekebilirim de çekmeyebilirim de. Şu an değil ama daha sonra, belki daha sonra. Uçlarını da satalım. Uç, uç, iki. <laughs> En çok para neresi var? Oo. Yolda giderken ağlamamı izleyin siz. Şaka yapıyorum. Sultan videosu. Kafayı yedim. Net net net. Bak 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 bak. Bak. Gidiyorum, yollar bitmiyor. Police Petrol Simulator var daha sırada. Patrol. Hadi bakalım nasıl boşaltacak. Öbür şeylerde hep arkayı açıyordu bu. Evet bakın. Bu kadar mıydı? Tamam. Hemen sat. Bir tanesini bırakalım. Bakalım hangisi kalacak şimdi. Sen zaten gitmişsin. Bu ne? Biz de buradayız. Bunu da satarsam ne olacak? Görelim. Bunu satamıyoruz. Yani oyunda bir tane araç kalıyormuş. Evet arkadaşlar. Final bölümümüzün sonuna gelelim. Final bölümümüzün burada sonuna gelelim. Daha çok farming istemiyorsanız final yaptık zaten. Nasıl isteyecek? Şaka şaka. Ama daha sonra ileride ne yaptıysam bakarız. Ne yapmışız diye, ne kadar paramız kalmış diye. Evet. Yatıyorum şu an. <laughs> Yatarak video çektim.
Evet. Hadi evet, önce bir YouTube'daki işimizi yapalım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız Farming Simulator'den değil de daha final yaptım. Neyse toparlayalım. Farming bitti. Evet, Farming final bölümü de böyle oldu. Bir türlü kapanışı yapamadım. Evet, bu da çok bu tarz Farming'i boş verelim artık. Siz en iyisi kanala abone olup videoya beğenmeyi bir de yorum bırakmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler. Kanal kapanışı yaptık. Hadi iyi günler. İyi bekliyorum. Hıy.